Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Entra'nın yeni bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızdayız. Bugün teknik tabi aracı kurum çalışmamız da olacak. En son Astor'u yapmıştık. Çalışmalarımızı son hız devam etmekteyiz. Bu anlamda da ilginiz için teşekkür ediyorum. Bu videoyu da beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Gün içinde para kazanmak isteyen, trade yapmak isteyen arkadaşlar varsa çalışmalarımız katılı özel, üyeleri özel devam etmekte. Aynı zamanda eğitim çalışmalarımız da hafta sonu başlıyor. Özel indikatör sinyallerine sizler de bu anlamda katılabilirsiniz. Şimdi Entra'ya baktığımız yerde de 5 günlük ortalamanın yine çalıştığını görüyoruz. Özellikle tam 5 günlük ortalamanın seviyesine bir kapanış durumu söz konusu oldu. Ancak bugün bir kap haberi daha vardı. Şöyle açacağım, onu da bakalım. Entra yenilenebilir enerji Kızılok HES'lerimiz ile bugüne kadar 2,2 milyon ton karbon emisyonu önüne geçtik. Bu sanırım geçen gün yapmış olduğu çalışmalar Matrix'e yeni düştü. O çalışmaların devamı. Sizler de detaylarına bakabilirsiniz. Yani şirket yenilenebilir enerji tarafında yer alıyor. Önemli bir sektör, yatırımların olduğu ve büyüme potansiyelinin yüksek olduğu bir sektör. Bunu biliyoruz, görüyoruz yani. O yüzden Entra ile ilgili biraz orta uzun vadede bunları da göz önünde bulundurarak konuşmamız gerekmekte. Bunların dışında eğer şu 5 günlüğün üstüne yarın kapanışı görürsek ben 13 liraya kadar bir ivmeli hareket bekleyebilirim Entra'da. O yüzden yarınki açılış öğlene kadar ki gidişat çok çok önemli. Bu noktada bir saatlik periyottan da takip etmeye çalışıyoruz işte bizim algoritmamıza göre. Algoritmamız da yani burada da bir örnek olsun. Tam temaslar en son satış baskısı oluşturmuştu şu şekilde. Zaten bunlara göre katılda da hisse paylaşımı yapıyoruz. Önüne dirençleri var. İşte Ichimoku bulutu direnci, Bollinger bandı şu anda hazır değil. Yavaş yavaş şöyle 12,5, 13, 12, 12,5, 12,5 liranın, özür diliyorum, 12,5 liranın üstüne doğru bir çıkış hareketini göstermesi takdirinde 13 liraya bir sıçrama durumu kısa vadede gerçekleşebilir. Bu da %6'lık bir potansiyel. Sadece yarın açılış çok çok önemli. Açılış ve öğlen 1'e kadar 2'ye kadar kapanış devamını göremezsek yine bir alt banda doğru satış baskısı, o bahsettiğimiz dip çalışması devamını görebiliriz Entra tarafında. Genel durum şu an için bu. İlk 5 alıcı yatırım, finansman, dinamik, tacirler gidik. A1 Kapital BOFA bugün yok. Ziraat, İş, Marbaş, Halk ve Vakıf şeklinde de satış tarafında işlemler var. BOFA varmış ancak hacimli 3. sırada alımda net adetli 270 bin lotluk yaklaşık olarak alım durumunu gösteriyor. Bugün itibariyle Entra yenilenebilir enerji tarafında. Dedikten sonra da şimdilik bunlar, bahsettiğim seviyeleri takip edeceğiz. Bizleri de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.